Evet, gece pazarındayız. Gece pazarını çekeceğiz ama hiç çekici şeyler durmuyor gibi geldi bana ama. İlk baş şöyle yeşillerden başlayalım. El yapımı Phantom. Bu zaten seti almamıştım, hiç güzel diye hoşuma gitmiyor. Minimal Vandal. Minima. Cık, yok, bu da iyi değil. Mavilere geçelim. Yani böyle özel bitirişi yok diye biliyorum onu. Mutlak doğru klasik. Boş ya. Şunlardan ümitliyim ama. Oha, İş yapar aga, yağmacı güzel. Bakalım. Belki yağmacıyı alabiliriz. Oni. Oni Ares. Benim Oni yoktu lan galiba, bakalım. Oni yok benim. Oni'yi alabiliriz. Ee, gece pazarı böyle. Bir iki üç tane güzel çıktı böyle hoşuma giden. Diğerleri boş ya. Kanka el yapımı. Yok be. Cık. Bunun setini almamıştım ben. Yok kanka ya. Ama yağmacı alınır ya. Yağmacı güzel. Yağmacı alınır aga. Oni de alınır. Ares var bunda. Güzel. Bu kadar gece pazarı.